Seren, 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 Seren. Seren ne olur bir dakika. Kurbanın olayım dur. Bak İsmail Bey içeridedir. Onun yanındayken olmaz.
Tamam daha iyi işte onun yanında olsun.
Olmaz. Allah aşkına. Kurbanım Allah aşkına. Vallahi billahi yeter. Vallahi yeter. Bak ben senin yanındayım. Yemin ederim yanındayım. Ama bu değil. Bu şekilde değil.
Bahar bak tamam seninle aramızdaki fark bu tamam mı?
Yeter.
Ben ne yazık ki susamıyorum. Hatadır okey olabilir ama bu yaptığım hata değil. Emin ol değil tamam.
Seren.
Hata.
Seren.
Seren hata.
Seren.
Oh.
Ah, Seren kızım geldin mi? Biz de seni bekliyorduk.
Beni mi?
Harun Hocam siz haber vermemiş miydiniz?
Verdik İsmail Bey, verdik.
Bahar Hocam siz de buyurun lütfen. Bu konu sizi de ilgilendiriyor. Evren Hocam lütfen kapıyı kapar mısınız?
Tabii hocam.
Hoş geldiniz hocam. Ne oldu İsmail Bey?
Buyurun oturun. Ne oldu ben size anlatayım.
Gel Seren'cim.
Ne oluyor böyle?
İyi şeyler olmuyor. Seren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harun Hocam size ne kadar güvenmiştim. Ama bu duyduklarım bende hayal kırıklığı oluşturdu. Bunlar kabul edilebilir şeyler mi?
Hayır İsmail Bey, asla.
Sen kızım, kocanı bize şikayet ettin. Kurulu topladık ama gelmedi. Niye? Çünkü kocanla o aldattığını düşündüğün kıza zarar vererek karakolluk olmuşsun. Hem de bu hastanede. Harun Hocam siz bana ne demiştiniz? Rahatsızlandı, değil mi?
Evet. Doğru. Ama uygunsuz bir durum olduğu için ben söylememeyi tercih ettim. Pişman değilim.
Güzel. Çok güzel. Peki uygunsuz gördüğünüz o durum hakkında herhangi bir yaptırım uyguladınız mı?
Şöyle.
Ne gibi bir yaptırım İsmail Bey?
Hastanede şiddet uygulayıp ekip arkadaşlarını, ki içlerinden biri kocası, kapı pencere kıracak kadar öfke kontrolü olmayan birine karşı uygulanacak bir yaptırımdan söz ediyorum.
İsmail Bey, bakın ben aldatıldım yani.
Tabii her aldatılan gitsin öbürünü dövsün zaten. Burası dağ başı.
Yok, ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Yani bunun da bir yaptırımı, bir cezası yok mu?
Olmaz mı? Var tabii. Ama her aldatıldım diyene de haklısın şekerim diyemeyiz değil mi? Kanıtın var mı kanıtın?
Onlar da yok olmuş.
Bu da ayrı bir muamma zaten. Bu hastanenin çivisi çıkmış. Harun Hocam, hastane olarak denetimden geçeceksiniz. Kurul nihai kararını verinceye kadar da Seren Hoca hastaneden uzaklaştırılacak.
Ay, ah, olmaz.
Karar verildi.
İsmail.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.